Yoğurt kabızlığa iyi gelir mi yoksa durumu kötüleştirir mi? Yoğurt, bağırsak sağlığı açısından genellikle olumlu etkiler sağlar. İçerdiği faydalı bakteriler, probiyotikler, sindirim sisteminin daha düzenli çalışmasına katkıda bulunur ve bağırsak hareketlerini destekleyerek kabızlığın giderilmesine yardımcı olabilir. Özellikle katkısız, ev yapımı ve doğal yoğurt bu konuda öne çıkar. Fakat her bireyde aynı etkiyi göstermeyebilir. Laktoz intoleransı olan kişilerde yoğurt tüketimi sindirimi zorlaştırabilir ve kabızlık şikayetlerini artırabilir. Ayrıca tatlandırılmış, meyveli veya katkı maddesi içeren yoğurtlar bu yararlı etkiyi tersine çevirebilir. Sonuç olarak yoğurt doğru seçimle ve bilinçli tüketildiğinde kabızlıkla mücadelede faydalı olabilir. Ancak kişisel hassasiyetleri dikkate almak büyük önem taşır.